Herkese merhaba, herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda öncelikle Rıza Baba, Rıza Baba, Mesut'un ve Murat'ın ta İstanbul'dan beri peşinde olduğu, kurtarmaya çalıştı Ender diye bir çocuğun kurtulma sahnesini, kurtarma sahnesini izleyeceğiz. Ondan sonra ben bu videoyu otuz Ekim Cuma günü çekiyorum. Bu akşamki yeni bölümde ne, bu akşamki yeni bölümde ne olacağını kısaca söyleyeceğim size. Hadi gelin ama hadi gelin ilk bu dediğim sahneyi, sahneyi izleyelim.
Amirim. Amirim. Telsizde bir saçmalık var. Frekanslar karışıyor.
Yakınlarda olabilirler mi?
Mümkün Rıza Baba. Bizi fark etmiş olabilirler. Biraz bekleyelim.
Ne oldu Mesut?
Şşş, sessiz ol. Kimsede hareket var mı?
Şuradalar. İki kişi geliyor.
Bunlar gözcü mü?
Belli olmaz, yolu tuzaklayabilirler.
Hemen düşün peşlerine. Hadi. Kulağınız telsizde olsun.
Şaşırtmayı aldılar başkan. Dört kişi peşimizden geliyor.
Sürebildiğiniz kadar uzağa sürün adamları. Menzilde kalın. Kampa sokmayın kimseyi.
Çok yakındalar başkan.
Evet arkadaşlar, şaşırtma yaptılar Mesutlar.
Şaşırtma verdiler Mesut. Kamp ters tarafta kaldı. Güneye doğru ineceksiniz. Anladın mı dediğimi? Güneye doğru inin.
Anlaşıldı Rıza Baba. Güneye iniyoruz. Arkadaşlar hedef orada. Hadi dönüyoruz. Hadi. Hadi.
İyi misiniz oğlum?
Abi altımızda bomba var.
Bomba mı?
Tuzak kurmuş çocuk var arkadaşlar.
İkinizde de mi?
Evet abi, tam altımızda. Kıpırdayamıyoruz.
Allah kahretsin.
Ne oldu Mesut?
Harekete duyarlı bir bomba düzeni kurmuşlar Rıza Baba.
Peki halledebilir misin?
Bakacağız.
Arkadaşlar sahneyi e, sahnenin, de, sahnenin devamını sahnenin devamını bulup geliyorum. Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar bir de az önce e, sahneyi alırken bir sıkıntı çıktı. Videoyu durduramadım. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi şimdi az önceki sahne az önceki sahnenin devamını bulup devamını bulup geri geldim. Hadi gelin bu sahneyi izleyelim. Ondan sonra yeni bölüm hakkında birkaç bir şey söyleyeceğim size.
Rıza Baba, al koru kendini.
Sen kendi işine bak Mesut.
Korkmayın.
Kurtar çocukları hadi.
Korkmayın çocuklar. Adın ne senin? Ender. Bak Ender. Hareket ederseniz ikiniz de ölürsünüz, tamam mı? Üçümüz de ölürüz. Sakin olacaksınız, tamam mı? Duydunuz beni? Ha?
Yeter ulan yeter! Bırak bırak!
Ne durumdasın Mesut?
Bir tanesi tamam. Sıra Samet'te.
İyi.
Samet için geldi ve
Abi ben çıkayım mı? Dur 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 dur! Kıpırdama sakın. Hepimiz havaya uçururuz. Tamam mı? İyi misin? Samet, iyi misin Ender? Yüzüme bakın.
Dayanamıyorum abi, dayanamıyorum.
Dayanacaksın lan. Bu kadar adam dayandı, buralara geldi. Babam bekliyor. Aydın değil mi adı?
Nereden tanıyorsun babamı abi?
Biz neden buradayız sanıyorsun? Kaç gündür peşindeyiz İstanbul'dan beri. Sadece senin için oğlum. İnanıp kaçtığın adamlar nerede? Yoklar. Ama bak biz buradayız. Baban uyumadı gittiğinden beri. Senin için. Sen anlamasan da, o salak kafan almasa da seni sevdiği için. Bak şimdi neredesin? Babanın yanında olacak yerde neredesin bir bak. Şimdi bak iyi dinleyin beni. Ender, Samet. Üç deyince. Tamam mı? Tamam mı? <laughs> Tutun kolumdan. Tutun. Bir, iki, üç. Kalkın!
Bugünü de zayiatsız atlattık. Aferin size.
O bombayı nasıl söktün be abi?
Asıl sen kaç adam indirdin oğlum?
Ben bir şey yapmadım abi. Onlar başlattı.
Helal.
İstanbul'da özleyen yok galiba ha? Bırakayım sizi burada, ister misiniz?
Olur mu baba? Gidelim hadi.
Hadi bakalım.
İyisiniz değil mi? Sorun yok.
Sağ olun abi. İyiyiz.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar. E, sahneleri izledik. Kurtarma sahnesini izledik. Şimdi gelelim diğer konumuza. Diğer konumuza. Bugünkü yeni bölümde, bugünkü yeni bölümde ne olacak?
Arkadaşlar, yirmi üç Ekim'deki bölümü izlediyseniz biliyorsunuzdur. O bölümün son sahnesinde, yani beş yüz altmış ikinci bölümün son sahnesinde Mesut Tunç'u e, hapishaneden kurtarmak için, daha doğrusu daha doğrusu Özcan adam kurtarmak için e, hafif şekilde yalvarıyor ve gene rahat durmuyor ve o Tunç'un olduğu ambulansı kaçırıyor ama o Özcan namussuzu, affedersiniz, gene ee, ekibi vuruyor, yani Mesut'a vuruyor. Adamlar, adamları Özcan, Özcan adamları ekibe pusu atıyor. Ekip merak etmeyin arkadaşlar. Ekip bu o pusudan da pusudan da çıkacak. Ee, ve arkadaşlar ekip bu pusudan kurtuluyor ama aynı zamanda Hakan'ı da boş belaya giriyor. Fragmanda gördüğümüz, fragmanda göründüğü gibi Hakan'ın da başı belaya giriyor. Her bir de şöyle bir, şöyle bir durum var. Ee, yeni bölümün ikinci fragmanında Mesut yine rahat durmuyor. Mesut yine rahat durmuyor. Özcan'ı vuruyor. Tam sıkacağı sırada ekip yetişiyor. Ee, Rıza Baba, Rıza Baba da ee, geçen bahsettim. Geçen, geçenki videoda bahsettiğim gibi ekibe ve kendi adına belki gelmesin diye istemeye istemeye Mesut'u çağırıyor. Arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim ki Mesut'un diziden çıktığı falan yok. Mesut sadece bir süreliğine ekipte olmayacak ama dizide devam edecek. E, bir süreliğine ekipte olmayacak. Bir süre sonra ekibe, ekibe geri dönecek. Her bir de şöyle bir iyi haberimiz var. Tuncu eğer bir de şöyle bir iyi haber var yeni bölümde. Tuncu Tuncu konuşamadım arkadaşlar, kusura bakmayın. Tuncu Tuncu ah Tuncu Tuncu koşu değişiyor arkadaşlar. Tuncu'nun e, biliyorsunuz Özcan'a yakın bir koştu. Tuncu'nun e, koşu değişiyor. Tabi tabi e, yine bu iyi haber de oradaki asıl hedef Tunç'u hapishaneden çıkarmak. Şimdilik ee, yani iyi haberimiz bu. İyi haberimiz bu. Tunç'un koğuşu değişiyor. Ekibin de Mesut'un da bir nebze işi rahatlıyor ama asıl hedef Tunç'u oradan çıkarmak.
Arkadaşlar bir de Cemal ee, eski şubesindeki müdürü geliyor. Ekipten gizli bir operasyon yapmasını istiyor. İstiyor Cemal'den. Ama Cemal'in bu konudaki bu konudaki cevabı cevabı ne olacak? Onu da bugün göreceğiz. Bugün göreceğiz. Hakan'ın durumu ne olacak onu da göreceğiz. Ee, yani e, akşama göreceğiz arkadaşlar. Bu videomuzda bu videomuzda bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.